Evet sevgili VOLKİ TV izleyicileri, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Sekapark'tayız. Martıları besliyoruz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bunları atacağız denize. Evet, gördüğünüz nasıl yakaladı. Yakalayamadı, yakaladı. Aldı götürüyor. Evet, biraz daha heyecan katalım. Birkaç tane daha atalım sevgili VOLKİ TV izleyicileri. Hemen atıyoruz. Attık bir. Bekliyoruz. Bir tanesini kaptılar bile.
Evet, martıları da besledikten sonra bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle bizi izleyen ve izlemeyen herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Şimdi burada kahve molası vereceğiz. Masayı görüyorsunuz. Bisikletimiz burada. Konuma yakın olan arkadaşlar varsa videomuzu izledikten sonra kahveye davetlidirler. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle Sekapark'tan kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. VOLKİ TV, bisiklet dünyasının netteki ilk ve tek amatör kanalı sundu.